Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir haftanın başı, yeni bir hafta içindeyiz ve biz size yeniden Gündem Analiz'den sesleniyoruz. Havalar oldukça iyileşti ve sıcaklar kendini tam anlamıyla gösterdi. Bu sıcak havalarda özellikle gençlerimiz dışarı çıkmak, gezmek, dolaşmak istiyor. Fakat pandemi kuralları bunu engelliyor. Özellikle akşam saatlerinde insanlar evine kapanıyor. E madem eve kapandık, madem evdesiniz, o zaman biz size geçen haftaki haberlerin satır başlarıyla seslenelim. Gündem Analiz başlıyor. Gezi olayları. iki bin on üç yılında yaşanan Gezi olaylarının sekizinci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle anıldı. Hatay'da, Türkiye'nin dört bir tarafında iki bin on üç yılında yaşanan gezi olaylarındaki protestolar tekrar gündeme geldi ve hatırlatıldı. Biz de unutmuyoruz. Dünya tarihinde bile yer etmiş olacak olan bu olaylar, bu protestolar büyük bir ses getirmişti. Gezi olaylarında birçok insanımız şehit olmuş, birçok insanımız yaralanmıştı. Yaşanan protestolar bir çığ gibi büyümüş, tüm ülkeye yayılmıştı. İşte o yayıldığı illerden biri de Hatay'dı. Gezi protestoları sırasında Hatay'da da çok güçlü, çok büyük katılımlı eylemler gerçekleşti ve protestolar yaşandı. Bu protestolarda Hatay üç fidanını kaybetti. Sevgili Abdullah Cömert, Ahmet Atakan ve Ali İsmail Korkmaz gencecik yaşlarında maalesef gezi olaylarında hayatını kaybetti. Biz gezi olaylarını unutmuyoruz, unutamıyoruz. Gezi olaylarının sekizinci yıl dönümünde sizin için hazırladığımız küçük bir gezi olayları video dosyamız var. Ona bir göz atalım. Yıl iki bin on üç. Yer İstanbul Gezi Parkı. İstanbul Taksim Meydanı'nda Gezi Parkı'nda yaşanan ağaç katliamı bir grup çevre gönüllüsünün engeliyle karşılaştı. Ardından çevreci gönüllülere sert bir polis müdahalesi geldi. Bu sert polis müdahalesi sonrası tüm yurtta geniş bir protesto başlayacaktı. Nitekim yüz binlerce insan yavaş yavaş sokaklara dökülmeye ve Gezi Parkı'ndaki ağaç katliamına dur demeye başlamıştı. Protestolar çığ gibi büyüyordu. Tamamen örgütsüz ve özgürce bir araya gelen halk, sosyal medyayı da kullanarak Türkiye tarihinin en renkli, en coşkun, en büyük protestolarından birini ortaya koyuyordu. Ancak bir süre sonra protestoculara yine sert polis müdahalesi geldi. Bu aşamada İstanbul Gezi Parkı'nda yaşanan protesto başka illere de yayılarak genişledi.
En büyük protestolardan biri de ilimiz Antakya'da, Hatay'da gerçekleşti. Antakya'daki protestolar sırasında ilk olarak Armutlu Mahallesi'nde yaşayan yirmi iki yaşındaki Abdullah Cömert adlı genç gaz kapsülünün başına isabet etmesi sonucu yaşamını kaybetti. Bu acı olaydan bir süre sonra dinmeyen protestolarda yine Armutlu Mahallesi'nde yaşayan Ahmet Atakan adlı yirmi üç yaşındaki genç başından vurularak can verdi. Aynı günlerde ise Eskişehir'de üniversite öğrencisi olan on dokuz yaşındaki yine Antakyalı Ali İsmail Korkmaz bir sokak arasında dövülerek öldürüldü. Gezi olaylarının sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Antakya'da ve Türkiye'nin birçok yerinde bir dizi anma etkinliği düzenlendi. Ali İsmail Korkmaz ve Abdullah Cömert ile Ahmet Atakan'ın aileleri, yakınları, sevenleri, sivil toplum örgütü temsilcileri, siyasi partiler ve halk Armutlu Mahallesi'nde ölümlerin gerçekleştiği sokakta bir araya geldi. Eskişehir'de de çok sayıda vatandaş Ali İsmail Korkmaz'ın dövüldüğü sokakta anma yaptı. Biz de Antakya T V olarak demokrasi şehitlerimizi unutmadık, unutmayacağız diyoruz. Demokrasi şehitlerimizin ardından Gezi'nin sekizinci yılında onların anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Hataylı doktorlar tepkili. Hataylı hekim arkadaşlarımız sıkıntılı. Konu çok önemli. Suriye'nin İdlib kentinde Hataylı doktorlar askerlerimizin sağlık hizmetlerini yapmak üzere görevlendiriliyor. Bu güzel bir şey. Sağlık Sen Hatay Şube Başkanı bu konuyla ilgili önemli bir açıklama yaptı. Neden İdlib'de sadece Hataylı doktorlar görevlendiriliyor diye sordu. Neden sadece İdlib'de Hataylı doktorlar görevlendiriliyor? Halbuki İdlib konusu, Suriye meselesi tüm Türkiye'yi ilgilendiren ve tüm Sağlık Bakanlığımızın, Savunma Bakanlığımızın, Dışişleri Bakanlığımızın ilgi alanında ve gündeminde olan bir konu. Dolayısıyla Hatay'da görev yapmış hekimlerin Suriye'de görevlendirilmesi, ikinci kere yurt dışı görevi alması, bir başka deyişle ikinci kere askerlik yapmaları bir garip durum ortaya koyuyor. Gerçekten de bu noktada rotasyon isteniyor ve diğer illerden hekimlerin de aynı Hataylı doktorlar gibi Suriye'nin İdlib kentinde ya da başka kentlerde görevlendirilmesi gerektiği savunuluyor. Bu e, sayede başka illerden hekimlerin İdlib'de görevlendirilmesi durumunda Hatay'daki yükün, Hatay'daki e, sıkıntının giderilebileceği öneriliyor. Konuyu Hatay Tabip Odası Başkanı Doktor Sadık Nazik'e sorduk. Doktor Sadık Nazik, Hataylı hekimler adına Hataylı doktorların İdlib'de görevlendirilmesi konusunu bizim için değerlendirdi.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bizim yurt dışında görev yapan askerlerimiz her çeşit sağlık hizmeti alma hakkına sahipler. E, mutlaka onların sağlık hizmetinin Milli Savunma Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın birlikte yapacağı bir e, istişareyle e, çözümlenmesi gerektiğini Hatay Tabip Odası olarak düşünüyoruz. Aynı zamanda hekim arkadaşlarımızın oradaki güvenliğinin sağlanması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Hekimlerimizin can güvenliğinin sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bundan altı ay önce Sağlık Bakanlığı ile yaptığımız görüşmede buraya e, askeri hekim görevlendirilmesi gerektiğini, yani bir kanunla askeri hekim alınması gerektiğini ve bu askeri hekimlerin orada görevlendirilmesi gerektiğini söyledik. Aynı zamanda ikinci bir önerimiz de ülkenin başka şehirlerindeki hekimlerin de burada görevlendirilebileceğini ifade ettik. Sadece Hataylı hekimlerin burada görev alması sonucunda şimdiye kadar her bir hekim arkadaşımız birden fazla yurt dışı görevi almak zorunda kaldı. Bunun tüm ülke sathına yayılması gerektiğini düşünüyoruz.
Hatay Barosu hamok bünyesine katıldı. Hatay'ın en büyük sivil toplum örgütlenmelerinden biri olan Hatay Akademik Meslek Odaları Koordinasyon Kurulu'na Hatay'ın yine en büyük meslek örgütlerinden biri olan Hatay Barosu katılım gerçekleştirdi. Baktığımız zaman çok önemli bir konu olarak bunu masaya yatırmak lazım. Çünkü Hatay Barosu her konuda önemli açıklamalar yapan ve kamuoyunda önemli konuları gündeme getiren ciddi bir meslek örgütü. Ve birçok hukukçunun, birçok avukatın bu baro içerisinde yer aldığı, komisyonlarda çalıştığı ve ses getirdiği de açık. Hatırlayalım, bundan kısa bir süre önce Hatay Barosu'nda genel kurul yapılmış, seçimli genel kurulda Başkan Cihat Açıkal'ın yönetimi göreve gelmişti. Her yeni başlangıçta yeni bir enerji vardır. İşte yüksek bir enerjiyle Hatay Barosu da ilk iş olarak Hatay Meslek Odaları Koordinasyon Kurulu'na katılım gerçekleştirdi. Kısa adı hamok olan Meslek Odaları Koordinasyon Kurulu on beş odadan on altı odanın katılımıyla genişledi. Çok daha güçlü bir sivil toplum örgütü kazandık diyebiliriz. hamok dönem sözcüsü Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Cem Hüzmeli bize HAMOK'un nasıl bir kuruluş olduğunu, nasıl bir organizasyon olduğunu anlattı. hamok en önemli sivil toplum örgütlerinden biri diyoruz ama hamok nasıldır, neler yapar, nelerle ilgilenir? Onu isterseniz Sayın Hüzmeli'nin ağzından dinleyelim.
Şimdi öncelikle bir çerçeve çizmek istiyorum. Yani akademik meslek odaları nedir? Ee, kısaca bir izninizle bir o çerçeve çizmek istiyorum. Akademik meslek odaları anayasanın yüz otuz beşinci maddesi gereğince kurulmuş kamu kurumu niteliğinde meslek örgütleridir.
Gücünü üyelerinden, anayasadan ve kanunlardan alan meslek kuruluşlarıdır. Her odamızın kendine ait bir kanunu bulunmaktadır. Ve bu odalar kendi kanunları çerçevesi içerisinde, kendi mesleki alanlarda, nedir bu mesleki alanlar? E, sağlıktan tutun, hukuk, çevre, ekonomi, tarım, sanayi, deprem, şehircilik gibi doğal mirasın korunması e, alanlarındaki gibi söz söyleme, görüş söyleme, etkinlik düzenleme gibi e, haklarını anayasadan ve kanunlardan almaktadır. Dolayısıyla bizim e, ilimizi, ülkemizi ilgilendiren birçok alanda, birçok konuda, birçok mesleki alanda bu konuları sahip, meslek odalarını barındıran ve bu meslek odaları bu alanlarla ilgili mesleki alanlarda işleyişlerini, normlarını, standartlarını düzenleyen kuruluşları hamok bünyesinde bulundurmaktadır.
İşte bu güçlü meslek odaları birlikteliğine baronun katılımı nasıl gerçekleşti ona da bakmak gerekiyor. Evet, nasıl oldu, nasıl sürdü süreç? Buna bir göz atmamız gerekti ve yine Sayın Hüzmeli bize sürecin nasıl gerçekleştiğini anlattı.
Şimdi en son Hatay Baromuzun katılmasıyla birlikte oda sayımız on altıya çıktı. Bu bizim için gerçekten güzel bir olay oldu. Diğer meslek odaları gibi Hatay Barosu da Hatay için, hamok için, ülkemiz için gerçekten güzel katkılar sunacağına inanıyoruz. Kendilerinin bu katılımdan dolayı teşekkür ediyoruz. Güzel bir katılım oldu. Bize güç vereceklerdi bu konuda. Süreç nasıl işledi? E, tabii ki yeni seçilen e, yönetimle birlikte e, bize katılma iradelerini gösterdiler. Bu katılma iradeleriyle birlikte biz kendi içimizde bunu değerlendirdik. En son geçen hafta içerisinde bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantı sonucunda Hatay Barosu'nun hamok bünyesinde katılması ile oda sayımızı on altıya çıkarmış olduk. Bulunmaktayız bu şekilde.
Şimdi çok daha fazla güçlenen hamok, baronun katılımıyla nasıl bir katkı sağlayacak? Hamok ve baro birlikteliği Hatay'a ne kazandıracak? Bu sorunun da cevabını yine Hüzmeli verdi.
Tabii ki bir ayağımız eksikti, hukuk ayağımız eksikti. Bunu da bu şekilde gidermiş olduk. Daha güçlü, daha iradeli bir şekilde Hatay'ımızı ve ülkemizi ilgilendiren birçok konuda yine de görüşümüzü sunacağız, etkinliğimizi yapacağız, çözüm önerileriyle birlikte katkı sunmaya devam edeceğiz. Ve bu alandaki çalışmalarımızı daha hızlı, daha aktif bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Hukuk ayağımız eksikti, evet. Çünkü siz de takdir edersiniz ki toplum ilgilendiren birçok konuda bazı durumlarda mecburen hukuka başvurmak zorunda kalıyorsunuz. Hukuktan destek almak zorunda kalıyorsunuz veya herhangi bir konuda değerlendirme yaparken hukuk alanında bir ihtiyaç duyuyorsunuz bu anlamda. Bu eksiğimizi Hatay Baromuzun bize katılmasıyla birlikte bunu gidereceğimizi ve daha güçlü bir şekilde etkinliklerimizi yapacağımızı inanıyoruz bu şekilde.
Konuyla ilgili genç avukatlarımızın da fikirlerini öğrenmek istedik. Hatay Barosu'na kayıtlı genç avukatlarımızdan gazetemiz yazarı avukat Bekir Atahan'a sorduk. Nasıl yorumluyorsunuz bu büyük katılımı?
Üyesi olduğum Hatay Barosu'nun kısa adı hamok olan Hatay Akademik Meslek Odaları Kurulu'na kaydolmasına çok sevindim. Çünkü hamok şehrimizde önemli bir sivil toplum faaliyeti yürütmektedir. İçerisinde çok değerli odalar ve yöneticiler bulunmaktadır. Aynı şekilde Hatay Barosu da bugüne kadar şehrimiz için önemli S T K faaliyetleri yürütmüş bir kurumdur. Bu kurumların birlikteliğine çok mutlu oldum. İkisinin çalışmasının iki kuruma da büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Bu çalışmayı heyecanla takip edeceğimi belirtmek isterim.
E, biz de bu büyük birliktelik sonrasında Antakya T V olarak bir mesaj vermek istiyoruz. Bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Hatsu'da neler oluyor? Hatsu yine gündeme geldi ve şu ana kadar hep su boruları döşemek dolayısıyla yolları kazan, halkın şikayet ettiği su zammıyla gündeme gelen Hatsu bu sefer bambaşka bir açıdan gündeme geldi. Hatsu içinde Hatsu işçilerine baskı yapıldığı, bir takım zorlamalara maruz kaldıkları iddia edildi. Bu iddiaları araştıran Hatay Barosu Hukuk Komisyonu ilginç bir rapor yayınladı. Bu rapora göre Hatsu bünyesindeki DİSK üyesi işçilere DİSK'ten, yani devrimci işçi sendikalarından istifa etmeleri yönünde zorlama yapıldığı ve bu konuda telkinlerde bulunulduğu iddia edildi. Böyle bakıldığı zaman çok ilginç bir durum söz konusu. Siz hiçbir işçiyi, hiçbir memuru zorla herhangi bir sendikaya üye yapamazsınız. Yapmamalısınız. İşçiler, memurlar örgütlülük noktasında özgür iradelerini özgürce hayata geçirmelidirler. Bu iddialar gerçekten korkutucu. Hem de çok korkutucu. Sanırım e, bu iddialara Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş cevap verir. Onun cevabını da merakla bekliyoruz. Ben yine söylüyorum. Hiçbir memuru, hiçbir işçiyi zorla bir sendika üyesi yapamazsınız. Hadi şimdi geçen haftanın olaylarına, geçen haftanın haberlerine bir panorama tadında göz atalım ve sizin için hazırladığımız, derlediğimiz kısa kısa haberlerimize bakalım. Antakya'da, Hatay'da neler oldu?
Geçtiğimiz hafta başında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ilimize gelerek vatandaşlarla bir araya geldi. Akşener'e havalimanında miting havasında görkemli bir karşılama yapıldı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Defne ilçesi Çekmece Mahallesi'ne yeni bir park kazandırdı.
C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Tarım ve Orman Bakanı'na seslenerek, "Hani Hatay Orman Bölge Müdürlüğü açacaktınız? Ne oldu? Neden sözünüzü tutmadınız?" diye sordu. Reyhanlı katliamı davası görev ihlali kapsamında yargılanan, aralarında dönemin emniyet müdürünün de bulunduğu dört kişi mahkemece sekiz ay hapis cezası ile cezalandırıldı. Antakya'nın sevilen iş insanlarından Ortodoks cemaati üyesi Michel Huri vefat etti. elli yaş üzeri vatandaşlar ile tüm öğretmenler aşı kapsamına alınarak aşılamalara başlandı. Antakya Belediyesi'nce yapılacak olan Millet Bahçesi ve Kültür Merkezi ihale tarihi açıklandı. Buna göre ihale tarihi on altı Haziran'da yapılacak. Hatayspor transferin en hareketli takımı oldu. Hatayspor'da geçen sene top koşturan on iki futbolcu ile yollar ayrılırken yeni sezon için takımda top koşturacak yedi yeni futbolcu ile sözleşme imzalandı. İskenderun Kent Meydanı'nda İskenderun Belediyesi tarafından futbolcu heykeli yerleştirildi. Adalet Bakanlığı hükümlü ve tutuklular için kitap bağışı kampanyası açtı. Hatay Büyükşehir Belediyesi sporcusu on dört yaşındaki tenisçi Haydar Cem Gökpınar milli takıma alındı. En az vaka görülen il Hatay oldu. Hatay'da Covid on dokuz mücadelesi son derece başarılı. Arıtma tesisi bu kez çocukların ellerindeki ilginç pankartlarla protesto edildi. Kırıkhan'daki kazada askeri bir tır, lastiğin patlaması sonucu çırçır fabrikası duvarına çarptı. Kazada iki askerimiz şehit oldu. Dünya Bisiklet Günü'nde Vali Rahmi Doğan bisiklete bindi. İpek Harbelioğlu cinayeti davasında sanıkların yurt dışına kaçtığı açıklandı. Milletvekili Barış Atay, müzisyen Nihat Mugil, İrfan Akpınar, Alican Aslanyürek ve Michel Kocamahul, Mengene adlı yeni bir müzik grubu kurdu. Mengene ilk teklisi İnce Mehmet'i yayınladı.
Yine Gündem Analiz programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta sizi biz çok özleyeceğiz. Ve önümüzdeki hafta sizle buluşmak için sabırsızlıkla sizi bekleyeceğiz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye, bize abone olmaya devam edin. Bizi destekleyin. Sizin için çalışıyoruz ve size en iyi haberleri getirmek için uğraşıyoruz. Şimdi size bu son bölümde Antalya Opera ve Bale sanatçısı Bas Engin Suna'nın T R T'de verdiği konserden bölümler aktaracağız.
O kadar muhteşem bir konser ki. Peki neden bu konseri seçtik sizin için biliyor musunuz? Çünkü Engin Suna Antakya'da yetişmiş, Antakya'nın gururu olmuş, çok başarılı bir bale sanatçısı, opera sanatçısı. Mustafa Kemal Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğretim görevlisi, Sezgin Suna'nın kardeşi ve öğrencisi olan Engin Suna'nın o muhteşem sesiyle size hoşça kalın diyor, esen kalın diyoruz.
Hey hey, efeler hey hey, efeler hey hey, benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. At kişnemesinden, kargı sesinden, kargı sesinden, dağlar sevda verip seslenmelidir, seslenmelidir. At kişnemesinden, kargı sesinden, kargı sesinden, dağlar sevda verip seslenmelidir, seslenmelidir.